Bütün dünyayı saran ama aynı zamanda ülkemizi de saran bir cehalet kültürü söz konusu. İstisnasız bütün alanlarda bir fikir beyan ettiğinizde, bir şey söylediğinizde direkt olarak farklı açılardan itham ediliyorsunuz, dışlanıyorsunuz, tahkir ediliyorsunuz ya da hedef haline getiriliyorsunuz. Mesela diyelim ki vicdanınızın sesini dinleyip Filistin halkının yanında olmak istiyorsunuz. İşte Filistin'le ilgili haberleri paylaşıyorsunuz vesaire. Birileri gelip size neden iktidara, hükümete bir şey söylemiyorsun? Neden İsrail'e ticaret yapan devletin için bir şey söylemiyorsun şeklinde baskı yapmaya çalışıyor. Özellikle de etki alanı, etki potansiyeli olan insanlara yapılıyor bu baskı. Ya da diyelim ki mülteci konusunu konuşuyorsun. İşte sen Suriyeli mültecileri savunuyorsan defol git o zaman Suriye'de savaş. Burada işin ne? Ya da diyelim ki Kürt-Türk meselesine dikkat çekiyorsun. Türk milliyetçileri tarafından Kürdistan'ı savunmakla, Kürdistan'ı savunan PKK'lılar tarafından da Türk milliyetçiliği yapmakla itham ediliyorsun. Bunun gerçekten sonu yok, önü yok, ardı yok. Yani bu şekilde konuşarak, bu şekilde insanları sindirerek, insanların tepesine düşünen, taşınan, emek üreten insanların tepesine böyle balyozla inerek nereye varılabilir? Hiçbir yere varılamaz. Dil sadece bir iletişim aracı değil. Dil gerçekten bizi birbirimize bağlayan, bizi birbirimize tutan bir şey. Eğer konuşmasını bilmiyorsak, eğer fikir beyan etmesini bilmiyorsak gerçekten susalım. Çünkü fikir beyan ettiğini söyleyen, daha doğrusu fikir değil de fikir beyan edenlere eleştiri yaptığını söyleyen insanların ifadelerine bakarsanız tamamen aşağılama, hakaret, dışlama, alaya alma ya da herhangi bir siyasi partinin sözcüsü gibi onu oraya sindirme söz konusu. Böyle bir eleştiri olamaz ki. Eleştiri dediğimiz şey fikirlerle yapılır. Fikrin yoksa eleştiri yapmıyorsundur. Fikrin yoksa karşındaki insana direkt olarak onun düşüncesinden dolayı hakaret ediyorsundur, onu aşağılıyorsundur. İşte biz bunu ayırt edemediğimiz için bugün pek çok konuda birbirimize düşüyoruz ve birbirimize düştüğümüz konular o kadar hayati mevzular ki artık konunun kendisi kayboluyor, biz başka yerlere savruluyoruz. İşte bu nedenle fikirlerini konuşan insanlara, fikirlerini düzgün bir şekilde beyan eden insanlara sanki devletin mekanizması oymuş gibi, sanki toplumun mekanizması oymuş gibi davranmaktan vazgeçelim. Bizim bir aklımız var diyelim, bizim bir muhakeme gücümüz var diyelim ve bu kaos ikliminden çıkmaya çalışalım.
Ve bu kaos ikliminden bir de bu alanlarda yazan, üreten, bu alanlarda ciddi emekler ortaya koyan insanlara kulak verelim. Savrulmamaya çalışalım. Bunun başka bir yolu yok. O isimlerden bir tanesi Zahide Tuba Kor. Zahide Hanım gerçekten Türkiye'de düşünceyi yücelten ve çalışmış olduğu alanda çok ciddi emekler ortaya koyan çok kıymetli hanımefendilerden bir tanesi. Zannediyorum Türkiye'de bir örneği yok gibi bir şey, yani hiç abartmıyorum. Orta Doğu uzmanlığı konusunda Zahide Hanım'ın bir eşi var mı bilmiyorum. Çünkü gerçekten ortaya koymuş olduğu bütün çalışmalar ciddi bir emeğin ürünü ve Zahide Hanım hiçbir şekilde medyatik olmadan, hiçbir şekilde konuştuğu konuyu güne göre ya da o dönemin iktidarına göre ya da herhangi bir siyasi partiye göre ya da o dönemin çalkantılarına göre değiştirmiş, ifadelerini buna göre dönüştürmüş birisi değil. Başından sonuna tarihsel bir süreç içerisinde çok ciddi okumalar yapmış düşünce kadınlarımızdan birisi. Zahide Hanım'ı gördüğünüz yerde dinleyin, bulduğunuz yerde okuyun lütfen. Ve bizde şöyle bir hastalık var. Biz ne yazık ki medyatik olmayanı, medya eliyle desteklenmeyeni görmezden geliyoruz. Bu çok korkunç bir hastalık. Ancak bu insanları araştıran, okuyan insanlar fark ediyor. Ama artık hem iç siyasetin hem dış siyasetin bu kadar birbirine geçtiği bir arenada, böyle bir dönemde ya benim alanım bu değil, ben bunu okumasam da olur diyemeyeceğimiz bir günlere geldik yani. Önceden hani kulaklarımızı kapatıyorduk, sırtımızı çeviriyorduk ama artık öyle bir süreçteyiz ki ve olaylar o kadar hızlı gelişiyor ki artık bigane kalamıyoruz, artık uzak duramıyoruz. Bu nedenle doğru ellerden okumak, doğru insanlardan dinlemek çok önemli. Zahide Tuba Kor da bu isimlerden bir tanesi. Henüz keşfetmemişseniz eğer bir derya denizi keşfetmiş gibi olacaksınız Zahide Hanım'ı dinlemeye ve okumaya başladığınız zaman. Zahide Hanım'ın hazırladığı bir kitap var elimde. Tuz ve Taş Üstünde diye. Bu kitap adını Nizar Kabbani'nin bir şiirinden, bir mısrasından alıyor. Bu kitap boyunca Suriyelilerle yapılmış 2005 doğumludan başlayıp 1953 doğumluya kadar süren bir tanıklık, bir şahitlik söz konusu. Normalde röportaj kitaplarını okumak çok sıkıcıdır ama bu kitap asla öyle değil. Bu kitabı baştan sona okumasanız bile içerisinden hiç abartmıyorum. Sadece bir tane söyleşiyi, röportajı okusanız bile ufkunuz inanılmaz derecede genişleyecek ve olaylara farklı bir açıdan bakmaya başlayacaksınız. 30 küsür röportaj var içerisinde ve bunların hepsi Arapça yapılmış ve sonra Türkçe'ye çevrilmiş.
Tertemiz bir Türkçe, çeviriyi de çok beğendim. Zahide Hanım'ın ve Zahide Hanım'a bu süreçte hem röportajlarla hem de geri planda destek verenlerin emeği çok büyük. Ve böyle bir kitap ancak okunmayı hak eder ama yok ben cehalet kültüründe kaybolmak istiyorum, ben kabadayı kültüründe kaybolmak istiyorum diyenler için de yapabileceğimiz bir şey yok. Onlar böyle kitapları zaten okumazlar. Onlar zaten düşünmezler. Onlar kitleye, sürüye dahil olurlar. Biz işte oraya dahil olmamak için çırpınalım ve elimizden geleni yapalım. Bu kitabın özelliğinden bir tanesi de Zahide Hanım sığ bir akademik şeyde dolanmamış. Bilirsiniz akademik gündemler biraz sığdır ne yazık ki. Hani böyle akademinin sığlığından da çıkmış ve güncelin o boğucu ikliminden de çıkmış. Son derece ferah bir şekilde ve açık, şeffaf bir şekilde sorular yöneltmiş ve en önemlisi de bizim ucuz böyle popülist sorularımıza da cevaplar aramış. Mesela bunlardan bir tanesi, işte siz savaştan geldiniz, neden işte çocuk dünyaya getiriyorsunuz, neden eğlenmeye çalışıyorsunuz, neden burada bir hayat kurmaya çalışıyorsunuz, ülkenize defolup orada savaşsanıza hala çoluk çocuk derdindesiniz, evlenmek derdindesiniz gibi gibi şeyler söylüyoruz mesela Suriyeli mültecilere. Bunu sormuş mesela, bir beyefendiye yöneltiyor bu soruyu. Tam bu soruyu sorduğu esnada da beyefendinin eşi içeriye dahil oluyor ve soruyu duyuyor. Diyor ki ve verdiği cevabı okuduğumda benim kalbim titredi. Çünkü o kadar sağlıklı ve güzel bir bakış açısı ki hanımefendi şöyle söylüyor. Neden işte nükleerle, silahla, teknolojiyle insanlar öldürülüyor diye tepki göstermiyorsunuz da son derece sağlıklı ve doğal olan bir şeyi eleştiriyorsunuz? Çocuk dünyaya getirmek Allah'ın bize verdiği bir hak. Neden bunu elimizden almaya çalışıyorsunuz? Bunun için neden birilerine hesap verelim? Ve neden dünyaya gelen her çocuğu kendi cebimizden, kendi rızkımızdan eksiliyormuş gibi algılıyoruz? Şimdi bir de şöyle bir şey var. Devlet, hükümet Suriyelilere bedava bakıyor. Bütün röportajlarda neredeyse bunun cevabı var. Yakın zamanlarda ODTÜ'lü bir hocamızla da konuşmuştuk. O da bu minvalde şeyler söylemişti. Nedir o? AB fonluyor, Türkiye'ye fon sağlıyor mülteciler için ve devlet de bu fonu mültecilere aktarıyor. Biz de dışarıdan diyoruz ki devlet bedava bakıyor. Aslında bu fon bütün mültecilere de yetmiyor. Sadece bir kısmına yetiyor. Tamamına dahi yetmiyor yani. Hani ona bile göz dikiyoruz. İşte sağlıktan bedava faydalanıyorlar. Doğumhaneler Suriyelilerden geçilmiyor.
İşte erzak bedava veriliyor vesaire vesaire. Oysa ki reel hayatta öyle değil. Hani çalıştırıldıkları ücreti bir duysanız o kadar, hani bazen ücretleri bile verilmiyor, maaşları bile verilmiyor. Ve bizde şöyle bir ikiyüzlülük var. Mesela falafel yemeği Suriyelilerin, hani Orta Doğu yemeğidir. Ankara'da falafelcilere ben ne zaman gitsem tıka basa dolu oluyor. Ya da Dubai çikolatası. İnanılmaz yok satıyor şu anda. Hani Arap kültüründen geliyor neticede Dubai çikolatası da. Bir de böyle bir ikiyüzlülüğümüz var. Hem onları istemiyoruz hem de onların kültüründen istifade etmeye çalışıyoruz. Hani hoşumuza giden taraflarına sesimiz çıkmıyor. Hoşumuza gitmeyen taraflarını hani abartarak, başka yerlere çekerek mülteci düşmanlığı yapıyoruz. İşte bu tip sorulara cevaplar buluyorsunuz bu kitapta. Şu cevabı sizlere aktarmak istiyorum. Şöyle söylüyor bir Suriyeli mülteci. Suriyelilerin çoğu devrimin silahlanmasına karşıydı. Suriye halkı çok farklı kesimlerin bir karışımıdır. Sünnisi, Şiisi, Alevisi, Dürzisi, Hristiyanı hep birlikte yaşıyorduk. Suriye haritası bize çoğulcu bir toplumda birlikte yaşamayı dayatıyor. Sünniler olarak Akdeniz sahilindeki Alevilerin yoğun yaşadığı Lazkiye'ye, Tartus'a gezmeye, yüzmeye giderdik. Oradaki evleri tatil için kiralardık. Dükkanlardan alışveriş yapardık. Aramızda bir problem yoktu. Ülkenin her yerinden Şam Üniversitesi'ne okumaya gelen farklı mezheplerden öğrenciler olurdu. Mühendislik fakültesinde okumuş kızlarımın Alevi, Dürzi, Hristiyan arkadaşları vardı. Onları evimizde misafir ederdik. Mezhepçi bakış devrim sırasında gelişti. Bu cümleler size de tanıdık gelmiyor mu? Irak'ın, Suriye'nin, Lübnan'ın ve işte Türkiye'nin toplumsal yapısına baktığımızda birçok etnik gruptan oluşuyor ve dış güçler, ABD, Siyonizm bunu yok etmek istiyor. Tıpkı işte bugün Suriye'de, Irak'ta yaptıkları gibi, Filistin'de yaptıkları gibi aynı zamanda bu kültürü de yok etmek istiyorlar. Ve burada bu cümleler ekseninde Türkiye iklimine baktığımızda şu anda Türkiye'de pek çok etnik grup kaşınıyor ama Kürtler özellikle kaşınıyor. Ve geçtiğimiz haftalarda meclisten bir ses yükselmişti ve bu ses bütün Türkiye'yi hem olumlu karşılandı hem de olumsuz karşılanmıştı bu sesteki bazı ifadeler. Fakat bu seste şöyle bir cümle vardı. Hiç kimse, yani bu Türkiye'de Kürt sorunu yoktur, hiç kimse Kürt sorunu vardır demesin, bu ülkenin PKK sorunu vardır. Yani hiç kimse Kürtlerle bizi birbirimize düşürmeye çalışmasın ama Kürtler ekseninde etnik bir siyaset, etnik kimlik siyaseti, kolektif bir kimliğe atıf ya da etnik kimliğe atıf da yapılmasın. Bu tamamen bir kaos olur. İşte bu cümlelerdeki ifadeleri söylemeye çalışıyordu. Yani biz bugün Türkiye içerisinde işte Alevisi, Hristiyanı, Ermenisi, Kürdü, Lazı etnik kimlik üzerinden konuşursa kaos iklimi ele geçirir Türkiye'yi. Ve ne yazık ki kaos iklimi silahlanmaya, şiddete çok kolay kapı açar. İşte bugün önüne geçilmeye çalışılan ve bugün Kürt mevzusunu konuşturan şey de bu. Yani Kürtlere söylenilen şu: siz bu ülkenin her yerinde yaşayabiliyorsunuz, doğuya gidebiliyorsunuz, batıya gidebiliyorsunuz, istediğiniz yerde eğitim alabiliyorsunuz. Ve hal böyleyken etnik kimliğe vurgu yaparak ayrı bir özerklik ilan etmek ve dış güçlere aldanmak, PKK'ya aldanmak, Siyonizme aldanmak maalesef sizi kurtarmayacak diyor. Yıllar önce Hrant Dink'in bir videosu var, dinlemenizi tavsiye ederim. Hrant Dink orada Ermeni olarak bunu yaşamış ve Kürtlere diyor ki ey Kürtler, sakın ola Siyonizmin ve PKK'nın maşası haline gelmeyin. Bunlar size özgürlük vaat etmeyecek. Bunlar size bir Kürdistan vermeyecek. Bunlar sizi de mahvedecek. Bunlar sizi de katledecek. Bunlara inanmayın diyor. İşte bugün Türkiye'de ki siyasetin önüne geçmek istediği ve bir takım aklı yeten, aklı eren insanların önüne geçmek istediği şey de bu. Bu konuda Yıldıray Oğur'u dinleyebilir, onun yazılarına bakabilirsiniz. Gerçekten de Türkiye'deki iklime dair tane tane yazanlardan bir tanesi de Yıldıray Oğur. Size onu okumanızı bu konuda Türk-Kürt tartışması konusunda ve siyasi çatışmalar konusunda Yıldıray Oğur çok güzel analizler yapıyor. Onu dinlemenizi tavsiye ederim. İşte burada bu Suriyeli vatandaşın sözlerinden biz anlıyoruz ki etnik kimlik üzerinden bizi birbirimize düşürmek isteyenlerin şu anda planlarını işletmeye çalışıyorlar. Biz bunlara gelmeyelim. Başka sorulardan bir tanesi de şu: neden ülkenizde savaşmadınız da Türkiye'ye geldiniz? Neden dünyaya yayılıyorsunuz? Neden kendi ülkenize defolup gitmiyorsunuz? Senelerdir buradasınız şeklinde Suriyeli mültecilere bir takım şiddet uygulanıyor. İşte bu soruyu da sormuş Zahide Hanım ve ortalama cevaplar şu minvalde. Ben de genel olarak bir özet geçeyim bu anlamda. Şimdi biz diyoruz ki neden ülkelerine gidip savaşmıyorlar? Şöyle düşünün, Türkiye'de seçmiş olduğumuz iktidar ya da Türkiye'de yönetimi ele geçiren rejim bizi bombalıyor hiçbir sebep yokken.
İşte evimize geliyor, bizi kelepçeleyip götürüyor çocuklarımızla beraber. Hiçbir sebep yok ama. İşte okulumuzu basıyor, evimizin önünden rastgele tarama yapıyor, sokaktaki insanları tarıyor, rastgele havadan bomba gönderiyor. Yani evinizde asla güvende değilsiniz. Sokağa çıksanız sokaklar asla güvenli değil. Rejim sürekli olarak sizi bombalıyor. Şimdi böyle bir haldeyken kime karşı nasıl savaşacaksınız? Zaten Suriye halkı barışçıl söylemlerle, yani sivil halk sokağa dökülmüş ve rejimle anlaşmaya çalışmış. Fakat rejim sadece belirli bir zümreyi koruyor. Hani bugün Suriye'den haberler geliyor, videolar geliyor ve biz bakıyoruz, aa orada hayat güllük gülistanlık, öyleyse neden hala gitmiyorlar diyoruz ya. İşte orada güllük gülistanlık olarak gösterilen bölge rejimin koruduğu insanlar. Yani o kadar korkunç bir şey ki bugün Türkiye'de de aynı iklim olsun isteniyor. Farkında mıyız bilmiyorum. Yani belirli bir zümrenin hakları korunsun, belirli bir zümrenin hakları savunulsun, geri kalanı bombalansın, yağma edilsin, yok edilsin. Bu şekilde bir hukuk anlayışı, hukuksuzluk daha doğrusu yerleştirilmeye çalışılıyor. Şimdi böyle bir iklimde gerçekten nasıl savaşacaksınız? Kendinizi nasıl koruyacaksınız? Bugün Lübnan'da İsrail diyor ki güneye gidin. Orası güvenli. Ben Hizbullah'ı kuzeyde bombalayacağım. Güney güvenli bölge diyor sivil halka. Halk güneye gidiyor. Bu sefer İsrail güneyi bombalamaya başlıyor. Yani strateji aynı. Suriye'de de aynısı yapıldı. Başka yerlerde de aynısı yapıldı. Ta Bosna'da da aynısı yapılmıştı. Yani bunları okumadan, bunlara eğilmeden, bunları gözlemlemeden, bunları araştırmadan öğrenmemiz mümkün değil. Biz oturduğumuz yerden niye savaşmıyorlar diyoruz. Bomba yağdırılan insanlara söylüyoruz. Oturduğumuz yerden akıl vermeye çalışıyoruz. Yani gerçekten şu an kendi içimizdeki etnik çatışmalarda dahi konuşamaz hale gelmişiz. Bu etnik çatışmalar üzerine bir şey söylediğimizde ya Kürtçü oluyoruz ya İrancı oluyoruz, ya işte Siyonist oluyoruz ya başka bir şey oluyoruz. Bu kaos ortamına son vermeden birbirimizi anlamaya çalışmazsak gerçekten işte particilik yaparak, fanatizmcilik yaparak, fanatizm söylemlerle birbirimize yüklenerek mantıklı konuşanları, aklı selim konuşanları da sindirmeye çalışıyoruz. Bu çok yanlış bir bakış açısı, çok yanlış bir tavır. Bu kitapta dikkat çekmek istediğim çok fazla konu var ama ben kitaba sadece bir tanıtım olsun, bir girizgah olsun diye Birkaç örnek vermek istedim. Ama bu kitap boyunca merak ettiğiniz bütün soruların cevabını alıyorsunuz ve medya eliyle kanırtılan, medya eliyle günah keçisi ilan edilen Suriyeliler hakkında daha dikkatli konuşmaya, düşünmeye çalışıyorsunuz. Mesela bir tanesi de şu, biz hep diyoruz ki ya biz kendi ülkemizdeki, yani kendi kötülerimizle baş edemiyoruz. Bir de Suriye'den gelen kötülerle mi baş edeceğiz? Doğru, gerçekten çok doğru. Ama medya eliyle verilen işte Suriyeli ve Iraklı insanların işlemiş olduğu suçlar aslında o kadar da kabarık değil. Ama medya üzerinden bize çok kabarık gösteriliyor. Ve Zahide Hanım'ın şu yorumu çok kıymetli. Diyor ki Zahide Hanım, evet insandır, hani her ırkın suçlusu var, suç işleyeni var. Ama Türkiye'deki masum mültecileri yerinden etmek için de Esed'in provokatörleri Türkiye'ye geliyor ve Türkiye'de suç işliyorlar. Çünkü normal mültecinin suç işlemesi gibi bir şey düşünülemez. Şu açıdan düşünülemez. Mültecinin en ufak bir hatasında sınır dışı edilme meselesi söz konusu. Hani göç idaresine sevki söz konusu. Zaten göç idaresine sevk edilmişseniz artık geri dönüşünüz yok. Derhal sınır dışı ediliyorsunuz sorgusuz sualsiz. Dolayısıyla mülteciler suç işleme konusunda çok dikkatli davranıyorlar. Bu nedenle hatta işte mülteciler buraya, Türkiye'ye gelen mülteciler bu kitapta da yazıyor. Mesela diyelim ki Ahmet diye birisi Suriye'de suç işliyor. Suç işleyen birisi, suç dosyası kabarık. Ama Türkiye'ye gelince durulmuş. Ve mülteciler kendi aralarında diyorlar ki ya bu Ahmet Suriye'de suç dosyasıydı yani ama Türkiye'de hiçbir şey yapmıyor. Çünkü biliyor sınır dışı edileceğini. Dolayısıyla Zahide Hanım diyor ki Türkiye'de yapılan birçok işte Suriyeli mülteci suçu Esed'in provokatörleri eliyle yapılıyor diyor. Dolayısıyla medyadan yapılan haberlere çok dikkat edelim ve bütün bir insanları suçlamayalım. Biz eğer kendi ırkımızı, yani Türkler mesela başka yerlerde yaşamıyor mu? Yaşıyor. Hani savaş eliyle gitmemiş ama başka yerlerde yaşamayı seçen Türkler var. Orada aile kurmuş vesaire. Hiç yurt dışındaki Türklerin işlemiş olduğu suçlara baktınız mı acaba? Neler yapmışlar? Kaç tanesi hapse girmiş yurt dışında vesaire. Yani kendi ırkımızı yüceltmek eliyle başka ırkları aşağılıyoruz. Ya da başka ırkların yapmış olduğu şeylerden, yanlışlardan kendimizi münezzeh görüyoruz. Yani biz asla bu şeyleri yapmayız, bu hatalara düşmeyiz. Başımıza asla kötülükler gelmez gibi görüyoruz. Velhasıl kelam, bu kitap tam anlamıyla bütün sorularınızı cevaplayacak bir kitap. Sadece Suriye özelinde değil, Filistin özelinde ve Türkiye'de yaşanan kaos iklimine dair de size çok şey söyleyecek bir kitap. Ve bu kitap sıradan insanlarla yapılmış söyleşilerden de oluşmuyor ayrıca.
Müzisyeni, sanatçısı, yazarı, düşüncesi, mühendisi, öğretmeni, STK'larda hani dirsek çürütmüş, ömür çürütmüş insanların ifadeleriyle örülmüş bir kitap. Bu nedenle bu emek mahsulünü eğer bu konularda kendinizi düşünceye açmak istiyorsanız ve kaos ortamına dahil olmak, sürüye dahil olmak istemiyorsanız okumanızı şiddetle tavsiye ederim ve Zahide Hanım'a da böyle bir kitabı hazırladığı için teşekkürü bir okur olarak borç biliyorum.